Doğanın değişimi. Kainatın mucizesi yaşam yaklaşık 4 milyar yıl önce ortaya çıktı. Biz insanlar ise yaklaşık 200 bin yıl önce. Yine de yaşam için temel olan doğanın dengesini alt üst ediyoruz. Oysa tabiat ne kadar güzel. Büyüklüğü, yıkılmazlığı, erişilmezliği, gücü simgeleyen dağlarımız, yaşam kaynağımız ve aydınlığımız olan güneş, bizi üstünden geçindiren toprak, pek çok canlının yaşadığı ayrı bir merkez olan insanın geçim kaynağı, görüntüsü şiirlere konu olan denizler, ağaçlar ve daha niceleri. Bunların sonucunda doğaya iyi davranmıyoruz. Doğayı katlediyoruz. Yaşamımızın sonunu getirdiğimizin farkında değiliz. Doğanın dengesi bozulmaya başladı. Orman, hava, su, toprak, doğa artık dayanamıyor. Ağaçların kesilmesine devam edilirse karbon seviyesi artacak ve dünya daha çok ısınacak. Beraberinde hava durumu sorunlarıyla karşılaşacağız. Eğer bir ağaç kesilirse anlaşılamayabilir. Fakat milyonlarcası kesilirse bunun etkisi kesinlikle hissedilir. Bulutları, yağmuru ve rüzgarı taşıyan gökyüzü. Her gün aldığımız nefesin sebebi o. Ama yine de havayı kirletiyoruz. Arabaların, fabrikaların ve tozun yaratmış olduğu etkiler gökyüzünü değiştiriyor. Hava durumu artık tahmin edilemez halde. Daha soğuk yazlar, daha sıcak kışlar. Seller, tayfunlar, kasırgalar. Sizce doğa bizi cezalandırmıyor mu? Dünyanın çoğunu kaplayan ve şekillendiren okyanus. Her nehir, her bulut, her damla onda birleşir. Biz insanlar payımızdan fazlasını alıyoruz denizlerden ve üstüne onu zehirliyoruz. Bilmediğimiz şey ise doğa sağlıklı tutulmazsa insanlar hayatta kalamaz. Ayak altında çiğnedik her gün. Lakin soluduğumuz hava gibi ona da ihtiyacımız vardı. Yiyeceğimiz çoğu şeyi bize veriyor. Verimli toprağa her zamankinden daha çok ihtiyacımız var. Tahminlere göre 2050 yılında kişi başına düşen ekilebilir arazi yarıya düşecek. Süpermarket raflarını dolu görüyoruz. Sonsuza kadar böyle sürecekmiş gibi davranıyoruz. Toprağın sırtından geçimimizi sürdürüyoruz. Bu sonsuza dek süremez. Sonuç olarak artan nüfusla birlikte ihtiyaçlarımız da artıyor. Ama bu doğayı katletmemiz anlamına gelmez. Doğayı korumak için evrensel bir örgüt kurulmalı ve yasalar koyulmalıdır. Artık doğayı yok etmek yerine doğayla entegre bir hayat için çabalamalıyız. Yaşamımız için ve gelecek nesile daha güzel bir hayat bırakmak için doğaya iyi davranmalıyız. Unutulmamalıdır ki doğanın bize ihtiyacı yok. Bizim doğaya ihtiyacımız var.